Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Borsa yatırımcıları ve bankacılık hisselerinin takipçilerini yeni ve gündemdeki haberlerle birlikte bilgilendireceğim. Biliyorsunuz ki 22 Ekim'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından kritik bir para politikası toplantısı yapılacak ve bu kararlar başta bankacılık hisseleri ve borsa olmak üzere çok etkili olacak. Peki çıkabilecek kararlar doğrultusunda borsa ve bankalar yükselir mi, düşer mi? Özellikle yıl sonuna kadar yatırım yapmak isteyen arkadaşların kafasındaki soru olan yıl sonuna kadar borsa ve bankacılık hisseleri ne olacak? Sorularına cevap vererek sizleri teknik ve temel anlamda bilgilendireceğim ve grafiksel konumlarla birlikte hem bist100 endeksinin hem de bankacılık endeksinin son durumlarında aktararak önümüzdeki günlerde nasıl bir seyir alacağı hakkında analizlerimi sizlere sunacağım. Yeni gelen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmasınlar ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bist100 endeksiyle başlayalım. Bist100 endeksi öncelikle ufak ufak yükselmelerle birlikte yakın dönemde güzel bir trend oluşturdu ve desteğin de üzerinde kalarak aslında bu seviyelere güçlü bir temel attığını bizlere göstermiş bulunuyor. Peki asıl soru bundan sonraki günlerde ne olacak? Yani borsayı önümüzdeki günlerde neler bekliyor? Öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. 22 Ekim'de belirttiğim gibi 22 Ekim'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para politikası toplantısı yapacak. Para politikası toplantısından çıkabilecek bir faiz arttırımı, gerek politika faizi, gerek mevduat faizleri, gerekse swap ilişkileriyle alakalı atılabilecek bir serbestlik konusu. Yani Merkez Bankası'nın elini hafifletebilecek ve bankacılık endeksinin önünü açabilecek adımlar, yani bu tarz meselelerle alakalı atılabilecek adımlar hem bankacılık hisselerinin hem de bankacılık endeksinin önünü açacağı için bist100 endeksinin de buna tabii ki mantıklı olarak bist100 endeksinin de yükselişini sağlayacak. Ama 22 Ekim'den önce bist100 endeksinde bir volatilite olur mu? Özellikle borsada bir satış veya borsada ciddi bir alış veya yükseliş trendi yaşanır mı? Şimdi borsa güçlü bir trend üzerinde 1165 seviyesinde kapanış gerçekleştirdi ve yakın desteği olan 1148'in üzerinde tutunmaya devam ediyor. Asıl gitmesi gereken yer 1200 seviyeleri. Ben özellikle bu 22 Ekim'den sonra atılabilecek adımlar bu para politikası adı altında Merkez Bankası tarafından mevduatlarla alakalı faiz arttırımına politikanın da ihtiyacı var. Bunu görüyoruz çünkü baskılanamayan ve yoldan çıkmış, aslında yoldan çıkmış bir dolar TL kuruyla karşı karşıyayız. Yani Türk lirasının değersizleşmesini engellemeye çalışmak isteyecekler ki bu da yerinde bir hamle olacak. Bu bağlamda Merkez Bankası'nın atabileceği mevduat faizleriyle ve politika faizleriyle dediğim gibi yükseltme hamlesi gelirse Bu bankalar için ve borsa için ciddi anlamda pozitif bir hamle olur ki geçmiş ayda nasıl ki 200 baz puanlık bir faiz arttırımı geldi ve bankacılık endeksi o dip seviyeden kalktıysa birazdan zaten grafiksel konumlarını da göstereceğim. Aynı şekilde bu ayda aynı olay yaşanırsa asıl hedefleri olan ve gitmek isteyeceği yerler bist100 endeksi üzerinden söyleyecek olursam 1124 seviyesidir. 1124 seviyesine, pardon özür diliyorum, 1245 seviyesidir. Evet, 1245 seviyesine gitmek isteyecek ve oraları kırmak isteyecektir. Yani tarihi zirveleri buraya gelmişken denemek isteyecektir diye düşünüyorum ben bist100 endeksi üzerinden. Gelelim bankacılık endeksine. Tabii ki borsanın yükselmesi demek bankacılık endeksinin de buna eşlik etmesi demek. Hatta borsanın yükselmesini sağlayan en temel endeks, en gerekli endeks bankacılık endeksidir. İşte o yüzden bu para politikası toplantısının önemli olduğunu ben düşünüyorum. Yani yıl sonu hedeflerine ben yıl sonuna kadar hem borsanın hem de bankacılık endeksinin yükselen bir trend ile inişler çıkışlar olsa bile, düşüşler olsa bile eğer politik veya siyasi bir anlamda kriz yaşanmazsa yükselmeye devam edecek ve ciddi konumlara gelerek güzel yerlerde olabileceğini düşünüyorum ben. Hala bankacılık endeksinin ve borsanın yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yani ikisi için de pozitifim diyebilirim. Arkadaşlar şu konuya da değinmek istiyorum. Türkiye jeopolitik konumuna baktığımız zaman Doğu Akdeniz'de bir kriz meselesi içerisinde. Doğu Akdeniz'den ziyade hem Yunanistan tarafında da bir kriz yaşanıyor. Bugün de hem de bunu anmış olalım. Hatay'da bir yangın çıkartmış. Terör örgütü PKK tarafından yangın çıkartılmış. Yani bu içsel meselelerle de birlikte Türkiye'de oluşabilecek bir kriz ortamı ki bunu da oluşturmak istiyorlar. Oluşturmak isteyeceklerdir, istemeye devam edeceklerdir. Nasıl ki Azerbaycan-Ermenistan savaşı çıktı Karabağ'da. Azerbaycan-Ermenistan savaşına bizi de dahil etmek istediler. Hatta dediler ki Türkiye işte SİHA'larıyla birlikte Ermenistan askerlerini öldürdü, mühimmatlarını imha etti şeklinde açıklamalar geldi. Yani bir şekilde bunlar bizi bu sürece dahil etmek ve Doğu Akdeniz'de istediklerini elde etmeye çalışacaklar. Borsa bundan nasıl etkilenir? Bankacılık endeksi bundan nasıl etkilenir? Tabii ki olumsuz etkilenir. Bu bağlamda ciddi haberler gelirse dolar TL kurunda ciddi yükselmeler görünür fakat şu an öyle bir durum yok. Şu an süreç iyi yönetiliyor. Şu an herhangi bir yatırımları satmayla alakalı bir panik durumu içerisine girmeniz gereken bir durum yok. Zaten bankacılık endeksinde nasıl ki dip seviyeleri verdiysem ve dediysem arkadaşlar bakın buralar hani dip olabilir, dip oluşturabilir. Dibin dibi de var diye düşünerek fırsatı kaçırmaktansa değerlendirmek faydalı olur diye bir yorum yapmıştım. Öyle de oldu. Bankacılık endeksi bizi de utandırmadı. Güzel seviyelere ilerledi. Bundan sonra da ilerlemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Borsa için pozitifim. Pozitif olmaya da devam edeceğim. Bu bağlamda borsada yatırım yapmak isteyen arkadaşlar ve yatırımlarını borsaya yönlendirmek isteyen arkadaşlar eğer orta ve uzun vade adına yatırım yapıyorlarsa çok da panik yapmamalarını ben söyleyebilirim kendi adıma. Kısa vade için elbette inişler çıkışlar olur. Volatilitesi yüksek bir borsaya sahibiz ve piyasaya sahibiz. Bu bağlamda kısa vade adına giriş çıkış yapmak isteyen arkadaşlar hem piyasadaki gündemdeki haberleri iyi takip etmeli hem de teknik analiz yaparak güncel konumları ve gidebilecek yerleri iyi öğrenmeli diyelim. Hem borsayı hem de bankacılık endeksini merak eden arkadaşlar için analiz ettim. Özel olarak hisse yorumlamıyorum arkadaşlar. Çünkü bu bağlamda ben emek veriyorum fakat emeklerimin çok da kale alınmadığını düşünüyorum. Önceki videolarda yarım saatlik 40 dakikalık hisse analizleri videoları paylaşıyordum. Ama izleyen sayısı çok az oluyordu. İzleyen ve en azından izleyip de teşekkür eden sayısı çok az oluyordu. Bu yüzden de böyle bir karar aldım. Fakat ilerleyen dönemlerde olur mu? Olabilir. Birkaç hisse analiz etmeyle başlayabilir ve sizlerin talepleri doğrultusunda da buna devam edebilirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.